Bu kaynaklar maalesef sınırlıdır. Vehhabilik üzerine yapılmış çalışmalar bilhassa ülkemizde son derece sınırlıdır. Bu niye bu kadar sahipsiz kalmış bu mesele diye soracak olursanız bunun cevabı çok basit. Hangi meselemiz sahipli ki bu da sahipli olsun? Geçenlerde bir kardeşim, İngiltere'de yaşayan bir habis Şii var. Yasir el Habib diye, ben ona Yasir el Habis diyorum. Bunun bir videosunu atmış. Buna da başkaları, o kardeşimize de başkaları göndermiş. Sifil Hoca buna bir cevap versin diye. Bu meselemiz de sahipsiz arkadaşlar. İnşallah Şiiliği de konuşacağız biz bu sohbetlerimiz zımnında. Bu meselemiz de sahipsiz. Yani şu ülkede Şia hakkında, Şia'nın itikadı, kaynakları, tarihi, bugünkü durumu efendim vesaire hakkında nüfusu 90 milyona yaklaşan Türkiye'de kaç tane kitap bulabilirsiniz? Piyasayı şöyle bir yoklayın. Herhalde iki elin parmaklarını bulmaz bulacağınız kitap sayısı. Bunların önemlice bir kısmı da tercümedir. Ama gidin İran'a ya da İran'a gitmenize gerek yok. İnternete girin. Şia'nın ehl-i sünnet aleyhine yazdığı propaganda metinlerine bir bakın. Ben ibret olduğu için birçok yerde söyledim. Burada da söyleyeyim. Arkadaşlar, Şia'nın kaynaklarını internette tamamı var bunların. Gerek ehl-i sünnete reddiye olarak yazdıkları kitapları, gerek kendi orijinal kaynaklarını, tarihin erken zamanlarından bu yana basılmış ya da yazma halinde bulunan kaynaklarını indirip şöyle bir arada bir arşiv oluşturayım diye bir ara böyle bir çılgınca düşünceye kapılmıştım. İnanın bana internetten kitap indirmekten yoruldum ve bıraktım. Ben diyeyim binlerce, siz deyin on binlerce kitaptan bahsediyoruz. Bunların hepsi şu anda ehli sünnet toplum kesimlerinde, bütün İslam dünyasında, Avrupa'da, Amerika'da, Uzak Doğu'da, Müslümanların yaşadığı her yerde, Afrika'da propaganda metinleri olarak bunlar hazırlanıyor, dağıtılıyor, tercüme ettiriliyor. Efendim, yani şunu çok rahat söyleyebilirim size. Türkiye'de Şia'nın gerek telif gerek tercüme olarak Müslüman ehli sünnet Türk milletine, Anadolu insanına, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına yönelik olarak neşrettiği kitaplarla Türkiye'de tercüme ve telif Şia hakkında ehli sünnetin kaleme aldığı kitapları şöyle yan yana koyun. Arkadaşlar hiç abartısız söylüyorum. Şia'nın kaynakları, kitapları yanında bu tarafta oluşturulan kitapların hiç esamesi bile okunmaz.
Çok rahat söylüyorum bunu. Çünkü elimden geldiği kadar her iki alanı da takip edip biriktiriyorum, kitapları alıp biriktiriyorum. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Tabii bu akşam meselemiz Şia değil. Bu akşam meselemiz Selefilik ama aynı şey Selefilik için de geçerli. Sahipsiz bir mesele dedim, oradan çıktık bu yola. Aynı şeyi Selefi propaganda adı altında ümmetin gündemine sokulan tevhid akidesi, selef akidesi bilmem ne adı altında ümmetin gençlerinin kafasına, beynine zerk edilen ideolojiyi dile getiren, yayan kitapları bir tarafa koyun. Bunlara karşılık ehli sünnetin oluşturduğu metinleri bir tarafa koyun. Esamesi bile okunmaz. Gençlerimiz niye Selefi oluyor, niye Şii oluyor? İşte bu yüzden. İnternete girin, bunlar. Efendim sokağa çıkın, bunlar. Videoda bunlar, YouTube'da bunlar. Elektronik araştırma dünyasında bunlar, dijital programlarda bunlar. Ben şimdi size çok net bir şey söyleyeyim. Ehl-i sünnet ve cemaat akidesini internetten akıllı telefonuna indirip bir uygulama olarak telefonunda taşımak isteyen bir kimseye Allah yardım etsin. Benim telefonumun diyelim ki hafıza kapasitesi çok yüksek değil. Ben ehli sünnet kaynakları işte dijital olarak telefonuma indirip burada taşımak, okumak istiyorum filan dediniz mi Allah size yardım etsin. İnternete girdiğiniz anda önünüze çıkan bütün uygulamalar arkadaşlar ya Şia'nındır ya Selefilerindir. Bunun istisnası yok. Arama ve araştırma programlarına girin, aynı vakayla gene karşılaşacaksınız. Benim bilgisayarımda şu anda önümde duran bilgisayarda 1, 2, 3, 4, 4 tane Selefi Vehhabi çizginin arama araştırma programı var. 2 tane de Şia'nın. Bunlar dijital arama araştırma programları. Bütün kaynakları burada. Ehl-i sünnet kaynakları, ben böyle bir programda bir araya getirelim, hiç olmazsa ehli sünnet kitle de bunlardan istifade etsin filan diyecek oluyorum ama biliyorum ki kimse buna ilgi ve itibar göstermeyecek. Bu alan gene böyle gariban, sahipsiz, kendi ayakları üstünde durmaya, kendi yağında kavrulmak için çırpınmaya devam edecek. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun.